Müthiş bir defileden daha iyi ne olabilir? Ona eşlik edecek leziz bir atıştırmalık tabii ki. Gizlice yemek sokabilecekken niye aç kalasın ki? Bunu sana göstereceğiz. Bir kereviz sapı daha yiyemeyeceğim. Aa, şu abur cuburlara bak. Kendini kötü mü hissediyorsun? Alçaktan git. Ah, hala sıcak. Pardon, mankenler peyniri yiyor muydu? Of ya. Sebzeler çok daha iyidir. Ne iradesizlik. Manken olmayı mı seçtiniz? Mesleğimden şu an nefret ediyorum. Hmm, tadı aynı hamburger gibi. Dönüşüm süreci başlasın. Şimdi mi? Aa, peki. Yalnız bilin ki birkaç santim almış olabilirim. İyi görünüyor. Tamamdır. Oo, burada zorlama var. Ne oldu? Göster bakayım hadi. İçine şeker mi sardın? Kim böyle bir şey yapar ki? Hmm, bu çikolata çok iyi geldi. Dur bakalım, okuyamıyor musun küçük kız? Ben istisnayım. Bırakın gireyim hadi ama. Bu adamın sorunu ne ya? Ha, buldum, müthiş olacak. Bu altın rengi çikolatanın altına bir çift taraflı bant yapıştır. Sonra onu en sevdiğin aksesuarına tuttur. Sanki altından bir taç gibi. Çikolata kraliçesi geliyor. Yine mi sen? Dersini almışsın anlaşılan. Hadi iyi seyirler küçük hanım. Hiçbir güvenlik görevlisi bana ne yapmam gerektiğini söyleyemez. Ha, başardım. Şimdi biraz atıştırmalık iyi gider. Çikolata ve moda birbirine çok yakışıyor. Bu şey ne zaman başlayacak acaba? Boş bir yer var mı? Evet. Oo, izninizle. Hey, yönünüze bakın. Dikkat edin. Hmm, iyi ki dondurma almak için durmuşum. Hmm. Hey, sen o dondurma mı? Aa, şey... Ah, ah, üstünüzdeki hangi marka? Ay, pardon. Ah, bu özel tasarım küçük hanım. Aa, pardon. Şimdi böyle yürümem gerekecek. Ee, hemen buradan gideceksin. Beni kandırabileceğini mi sandın? Basın mı? Daha çok dondurma kaçakçısı demeliyim. O benim. Hayır. Verin şunu.
Ay, tam da gözüne. Of, gitsem iyi olur. Buraya gel. Ah, nihayet yalnız mı kaldım? Hmm, öyle iyi ki. Hmm. Ah! Sıran saat beşte. Ah, ucuz kurtuldum. Tacım. Ah, evet dahice. Dondurma külahına ve yenilebilir tutkala ihtiyacın var. Kenarına iki sıkım sür. Sonra da saç tacına yapıştır. Sonunda şu tasarım ortaya çıkacak. Altın rengine boyamayı unutma. Yenilebilir boyayla tabii ki. Vay canına, bu altın taç müthiş. Bendesin, bendesin. Ve miden kazınırsa bir parça koparıver. Tekrar karşılaştık güvenlik. Hah, kovboy tarzında moda takipçisi demek. Bu lobi ikimize dar. Öyle mi? Öyle. Silahlarını çek. Öyle mi? Okuman var mı? Üstünde neler var göster bakalım. Aha, hiçbir şey yok. Yiyecek kaçırmıyorum bayım. İyi seyirler bayan. <laughs> Ne hoş bir hanım. Sofia, müthiş görünüyorsun. Aman kimseye söylemeyin üstünde neler var neler. Ve biri de sana. Teşekkürler. Şimdi moda ile ilgilenelim. Adı ne? Aa. Hey. Sağ ol. Güle güle. Bundan bir tane daha içemeyeceğim. Bana gerçek yiyecek lazım. Ee. Hey, ben de bundan olduğunu unutmuşum. Ama yakalanırsam mahvolurum. Defileye çıkmama izin vermez. Bir yolu olmalı. Pipetler çekilin yolumdan. Hindistan cevizini ayır ve açık olarak masaya koy. Sonra içine en sevdiğin şekeri dök. İyice doldu bunlar. Tropik bir tanrıça mı dediniz? Evet, gerçek Hindistan cevizleri. Gerçek yiyeceklerle doldurulmuş. İzninizle. Moda, ben geliyorum. Ha? Asla öğrenmiyorsunuz değil mi? Aa, ama bunları yeni aldım. Ha, verin bakalım. Cipsi de. Cesetimi çiğnemen gerek. Ha. Kimse atıştırmalıklarıma dokunamaz.
Bu da kim? Ne? Üzerimde yiyecek yok. Cebim bile yok. İyi peki. Sağ ol canım. Görüşürüz. Yanılıyorsun. Kadifenin modası geçti. Bu gerçek mi? Şşş. Hadi. Öf, zor çıkardım. İşte budur. Teşekkürler. İstediğini al. Streç pantolonlar çok kullanışlı. Bu renk harika. Defileye gittiğimize inanamıyorum. İzle. Ha? Neler oluyor? Bunu mu arıyordunuz? Yiyecek sokmak yasak bakın. Oh, çıkmaza girdik, düşünmeliyiz. Şimdi ne yapacağız? Sofia? Ne? Bu mu? Ver şunu. Ha, bekliyorum. Bunları gördün mü? Hepsini masaya dök. Sonra ipe geçir. Ucunu bağlamayı unutma. Nerede bu? Takımı beğendin mi? Sana da bir tane yaptım. Aa, sağ ol canım. İçeri girebilir miyiz? Sizde tanıdık bir koku var. Ha, girebilirsiniz sanırım. Sağ ol bayım. Yenilebilir moda da bu arada çok revaçta. Bu yaratıcı beyni beslemek gerek. Bu dahice yemek kaçırma numaralarını yapıp yapamayacağını merak mı ediyorsun? Küçük sırrını arkadaşlarınla paylaş. Hiçbir şeyi kaçırmamak içinse YouTube kanalımıza abone ol.